Herkese merhaba. Bu videoda size Lava'nın Hot Plate serisini tanıtacağım. Bu normalde şu servis sunum tahtası ve bu beraber geliyor. Bunu sadece göresiniz diye şimdi önümde bir steak olmadığı için burada kalkıp sunum yapmayacağım için şu normalde bu alanda buradan aldığımız steak'i buraya koyup dilimleyip yememiz için bunlar şu şekilde altı düz, üstü yani normalde genel anlamda kullanılan ızgaralı izli kısmı burası. Her iki tarafında kullanabiliyoruz. Daha önce şuraya bir yere bırakayım, hibrit tava incelememiz var. Aslında hibrit tavanın bir kısmı altı, bir kısmı üstü. Yani aslında işlevsel bir ürün. Benim çok hoşuma gidiyor. Şu şekilde de bir kaidesi var. İşte dediğim gibi sunum tahtası bu. Bunu yeterince kızmış ve ya da pişirme alanından ocağın üstünden direkt alıp tahtaya koyduğunuzda tahtayı yakmasın diye böyle ayaklarımız var metal. Bunlar yıkanacağı zaman çıkarılıp yıkanılabiliyor. Ayaklar ayrı yıkanabiliyor. Tahtamız ayrı yıkanabiliyor. Bu hot plate'imiz dediğim gibi yani tercihe bağlı. İsterseniz bir misafiriniz geldiğinde bir şekilde bir sunum, güzel şık bir sunum yapmak için mükemmel bir ürün. Yine geleneksel böyle lava incelemesi gibi bir olacak ama sitesinde yazıyor zaten ölçüleri ama ben sizin için tekrar içten içe, içten dışa şeklinde bir ölçüm yapacağım. Çünkü soruluyor. İçten içe 20 santim. Şu şekilde. Dıştan dışa 22 santim. Sapları dahil şu şekilde 30 santim. Şöyle elini de göstereyim. 15 santim. İçten de 13,5 santim şeklinde. Dediğim gibi şık bir sunumu var. Sunum tahtasıyla birlikte geliyor. Bu dediğim gibi diğer benim ikinci setimin şeyi. Bu altını video boyunca görebilirsiniz diye zaten lava yine kendi logosu var altında. İsterseniz bir de tartalım ürünümüzü. Kafanızda soru işareti kalmasın. Şöyle bir en basitinden bir tane tartımız var. Ölçmek için. Alalım ürünümüzü ve koyalım.
2.2, yani 2 kilo 200 gram, yani o 2 kilo 200 gram şu gördüğünüz ufacık bir ürün için gerçekten güzel bir ağırlık. Şık, sunum için de güzel. Benim severek kullandığım bir ürün. Dediğim gibi iki yönlü kullanılabiliyor olması benim için inanılmaz. Severek de kullandığım bir ürün. Umarım size bir fikir vermiştir. Lava'nın Hot Plate serisini tanıttım bu videoda size. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Beğeninizi de abonelikle taçlandırırsanız ayrıca mutlu olurum. Bu tarz videolar gelsin istiyorsanız lütfen yorumlara tavsiye ve fikir olarak bana marka, model veya merak ettiğiniz ürünleri mutlaka yazın. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ayrıca teşekkür ederim. Başka bir inceleme videosunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.